Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Bugüne kadar kanalımızda çok sayıda güvenlik kamerası incelemesi yaptık. Bu da onlardan birisi. Mükemmel bir kamera incelemesi yapacağız bugün. Kutunun üzerindeki özelliklerine bakalım. Fazla uzatmak da istemiyorum çünkü uygulamasını yapacağız. Uygulamada biraz vakit geçirmek istiyorum. Everest E V P T Z sıfır bir iki megapiksel lens üç nokta altı milimetre hareket algılamalı Smart P T Z Dome T F T kart Wi-Fi I P kamera tuya destekli. Umarım anlaşılmıştır. Bütün işimizi tuya yazılımı üzerine yapacağız. Her ne kadar güvenlik kamerası diye geçse de bildiğiniz güvenlikçi diyebilirim. Yani sesli alışverişle yapabileceğimiz için bulunduğu ortamda her türlü hareketi aynı zamanda sesleri de alıp verebileceğiz. Bu da şu anlama geliyor. Telefonunuzda veya yerel bilgisayarınızda internete ulaştığınız her yerden bu kameraya ulaşabileceksiniz. Kamerayı telefonunuzun üzerinden parmağınızla yönetebileceksiniz. Yani kameranızın açılarını vesaire değiştireceksiniz. Kamera hareketli bir kamera olduğu için bulunduğu ortamda herhangi bir hareket algıladığı zaman harekete doğru yönleniyor. Aynı zamanda zoom özelliği de var. Telefon üzerine kurduğumuz tuya yazılımı sayesinde kameramızı bulunduğu bölgede telefonumuzun üzerine çıkan yazılımla hareketlerini değiştirebileceğiz. Şöyle kısaca özelliklerine bakalım. Daha sonra yazılımı yükleyelim, kurulumunu yapalım ve videomuza son verelim. Bu ürünü Segment Bilgisayar kanalımızda incelenmek üzere göndermiştir. Kendilerine teşekkür ediyorum ve Everest'in şöyle özelliklerine, bazı özellikleri İngilizce, telaffuz hatası yapabilirim. Ondan dolayı e, yürü git. Arkadaşlar bir tane sinek var. Bir tane bir tane iki tane olsa dert yanmayacağım. Öldürmeye de kıyamıyorum. Diyorum ki kendiliğinden gitsin. Geliyor böyle kameranın önünden geçiyor. Her yayında bir kere buradan böyle bir volta atıyor. Rol çalıyor. Senden YouTuber mutuber olmaz. Git başımdan. Evet, ne demiştik? Kafamı karıştırdı. Küçücük sinek, hani derler ya sinek mundar değil mide bulandırır ama kafa karıştırıyor. Kafayı da karıştırıyor. Evet, P T Z sıfır bir akıllı I P kamera. Gerçekten biraz sonra zaten göreceksiniz. Akıllılığın dışında çözünürlüğü o kadar güzel ki bununla YouTube'a video bile çekebilirsiniz. bin seksen p çözünürlüğe sahip bir kamera. Uygulama desteği Tuya, Smart, Google Home, Amazon Alexa. Bu tarz cihazlarda depolama çok önemli. Bulut üzerinden depolama yapabiliyorsunuz. Cep telefonunuza depolama yapabiliyorsunuz. Bilgisayarınıza, tabletinize vesaire bütün ortamlara depolama yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda cihaz üzerine taktığımız yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza kartı üzerine de kayıtlarımızı tutabiliyoruz. Su ve toz geçmezliği, bu da çok önemli bir özellik. Çünkü kameramızı dış ortamda kullanacağımız için I P altmış beşmiş bildirim var. Yani size bildirimde gönderebiliyor telefon üzerinden. Bu da çok önemli bir detay. Görüntü sensörü bir nokta üç renkli komos. Port girişi Wi-Fi dışında üzerine Ethernet kablosu takarak bilgisayar üzerinden de, yani Ethernet üzerinden de cihazımızı kontrol edebiliyoruz. O kadar çok özellik varmış ki videonun bir kısmı buraya gitti diyebilirim. Şimdi kameramızı masamıza doğru alalım. Cihazı kutusundan çıkaralım. Nasıl kuracağız? Nasıl çalıştıracağız? Kısaca onu görelim. Daha sonra yazılımı yükleyelim. Kullanmaya başlayalım arkadaşlar.
Kutu içerisinden çıkan şöyle bir şablon var. Duvara bir yere yapıştırıyoruz. Bu kısımlardan delikler açarak setle birlikte gelen dubel ve vidalarla kameramızı duvara sabitleyebiliyoruz. Aynı zamanda değişik bir montaj aparatı daha var. Kullanma kılavuzu İngilizce ve Türkçeden oluşuyor. Aynı zamanda bu cihaz segment bilgisayar tarafından garanti altına alınmıştır. Bunu da saklamanızı tavsiye ediyorum. Kameramızı şimdilik şöyle bir kutu üzerine montaj ettim. Daha sonra olması gereken yere, balkona götüreceğiz. Montajımızı yapacağız. Balkonda konumlandırırken en ön tarafa koyacağım. Hem kapının önünü izleyebileceğiz. İstediğim zaman telefon üzerinden yaşadığım şehri de yukarıdan kuş bakışı izleyebileceğim. Öncelikle şuradaki kablolardan bahsetmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir Ethernet port var. Buradan Ethernet kablosuyla modemimize girişini yapıyoruz. Bilgisayar üzerine kamera programını yüklüyoruz. Bilgisayarımızın üzerinden her türlü ayarlarını, kayıtlarını vesaire port sayesinde yapabiliyoruz. on iki volt bir amperlik adaptörümüzü buradan takıyoruz. Ve reset butonu var. Kamera içerisinde yaptığımız ayarlarda herhangi bir karışıklık olduğu zaman buraya birkaç saniye bastığımız zaman kameramız resetleniyor. Tabii ki bu reseti yapabilmesi için fişimizin takılı olması gerekiyor. Öncelikle fişimizi takalım. Kameranın hareketlerini gözetleyelim. Bu aşamada kameramız bir bakıma kalibrasyon yapacak kendi kendine. Yani ben neredeyim, burada ne yapıyorum der gibisinden şöyle hareketlerini bir elden gözden geçirecek. Başladı. Evet, hoş geldin kardeş. Burada da hoparlörü var. Hoparlörden çıkan ses benim çok dikkatimi çekti. Bildiğiniz stereo bir ses veriyor. Kameranın bulunduğu alanda uzaktan bile bu sesi rahat bir şekilde işitebiliriz. Aynen aşağı yukarı. Az önce dediğim reset butonunu deneyelim. Basıyoruz buraya kaç saniye ve bırakıyoruz. Kameranın içerisinde daha önce yapılmış bütün ayarlar bu durumda silinmiş oldu. Kitapçıkla birlikte gelen Q R kod var. Buradan telefonumuz Android veya iOS fark etmiyor. Siz bu Q R kodu okuttuğunuz zaman zaten reset attığımız için yeniden başlıyor. Q R kodu okuttuğumuz zaman telefonunuzun yazılımı hangisi ise o yazılıma göre size tuya yazılımını verecektir. Ne diyor? Allah Allah, enteresan. Bir tuhaf bir ses çıkardı arkadaşlar. Neyse, hoşuma gitti. Telefonumuzdan Q R kod uygulamasını açıyoruz. Q R kodu kameramızla taratıyoruz. Bir kere şöyle basıyoruz. Hemen buldu zaten. Verdiği U R L'yi tıklıyoruz. Q R kodu tıkladıktan sonra download kısmına geliyoruz. Burada bulunduğunuz ülkeyi işaretliyorsunuz. Bizim zaten Türkiye, download diyoruz. Bulutun üzerine tıklıyoruz. Yazılımı bizim için indiriyor. İnternetinizin hızına göre birkaç dakika burada zaman harcayabilirsiniz. Yazılımımız indirildi. Aç diyoruz. Burada iki seçenek çıkıyor. Eğer daha önce kaydolduysanız Tuya'ya mevcut hesabınızla devam edebilirsiniz. İlk defa Tuya programını açtıysanız mail ve Gmail adresinizle bir kereliğine kaydolmanız gerekiyor. Ben daha önce Tuya'ya kaydolduğum için mevcut hesap üzerinden devam ediyorum. Evinizde kullandığınız wireless modemin şifresini girmeniz gerekiyor. yirmi yirmi santim mesafeden kameramıza tutuyoruz. Kameramız zaten görür görmez sinyali verdi. Kameramızla telefonumuzun arasında bir bağ oluştu. Bip sesini duydum sekmesine bir kere tıklıyoruz. Birkaç saniye içerisinde aynen geldi, tamamlandı. Ben daha önce kurulum yaptığım için atölye diye adlandırmıştım. Sizin burada yabancı bir isim gelecektir. Çince vesaire yazacaktır. Şuradaki kalem üzerine işaretleyerek buradaki ismi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi biz değiştirmemize gerek yok. Direkt atölyenin üzerine tıkladığımız zaman kameramızla telefonun arasında bağlantı oluştu. Geldi. Mükemmel oldu arkadaşlar. Şöyle kameramızın açısını değiştirelim. Bu aşamada yapmamız gereken birkaç ayar var. Burada gördüğünüz gibi ok işaretleri var. Üst kısımda ses ikonu var. Üzerine tıkladığımız zaman kameramızla ses alışı vermeye başladık. Ben Nejdat Delioğlu. Burada ses neden iki kere çıkıyor? Çünkü kameramızla telefonumuz aynı ortamda olduğu için sesler aynı anda gidip geliyor. Şu anda biz uzayda olsaydık, Kars'ta olsaydık, Mars'ta olsaydık bu ses böyle olmayacaktı tabii ki. İkon üzerine bir kere tıklayarak sesi kapatabilirsiniz. Buradaki ok işaretlerini tıklayarak açılan menüden kameramıza ait bütün ayarları buradan yapabiliyoruz. Örneğin hareket algılama, hareket takibi, geri çalma, galeri, tema rengi, gece modu, siren. Bir deneyelim sireni. Kameranın bulunduğu ortamda sıkıntılı bir durum var. Kars'tan, Mars'tan, Erzincan'dan fark etmiyor, Erzurum'dan. Buraya bir kere tıklamanız yeterli olacaktır. Aynen. Buradaki hırsız muhtemelen panik yapıp kaçacaktır. Ya da kamerayı alıp kaçacaktır. Bilemiyorum. O hırsızın artık insafına kalmış. Burada aynı zamanda resim çekebiliyoruz anlık. Continue diyoruz. Resim çekti, şu anda galeriye gönderdi. Kayıt yapabiliyoruz. Continue diyoruz. Kameranın görüş alanı kayıt içerisinde. Yani telefonumuzun üzerindeki hafıza kartına kayıt yapıyor. Aynı zamanda kameranın üzerindeki yüz yirmi sekiz gigabayta kadar hafıza kartlarına buradaki hareketlilikleri kayıt edebiliyoruz. Ses algılamayı açtığımız zaman kamera üzerinden sesli iletişim kurabiliyoruz. Işıklarını açıyoruz. Buton atadı gördüğünüz gibi. Flaşımız açıldı. Kameranın hareket sensörünü açtığımız için şu anda gördüğünüz gibi kameramız beni takip ediyor. Şöyle bu tarafa geleyim. Nereye gitsem beni orada takip ediyor. Bu kameranın gözünden hiçbir kimse kaçamadı arkadaşlar. Yönlendirebiliyorum. Sağ yap canım. Beni takip et. Mükemmel. Aşağıya bak. Aşağıdayım. Aşağıdayım. Hareket sensörünü de anlamış olduk. Burada başka ne ayarlar var? Işığı buradan açıp kapatabiliyoruz telefon üzerinden. Telefonumuzu tam ekran yaptığımız zaman telefonun sol tarafına dijital joystick atıyor. Joystick üzerinden bu şekilde dokunarak kameramızı istediğimiz bölgeye yönlendirebiliyoruz. Aynı zamanda bu ekran üzerinden sesi açabiliyoruz, ışığı açabiliyoruz, resim çekebiliyoruz. Sesi açtım şu anda. Gördüğünüz gibi ses gelmeye başladı. Şu anda gece modunda karşı taraftaki koltuğu görüyorsunuz. Net bir şekilde, canlı bir şekilde koltuğun görüntüsünü alabiliyoruz.
Telefondan ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum. Gördüğünüz gibi görüş alanını net bir şekilde görebiliyor. Gece görüşünü de anladıktan sonra tekrardan geri gelelim. Burada anlatacak fazla da bir şey kalmadı. Kamera gerçekten on numara bir kamera. Cam gibi bir görüntüsü var. Stüdyoda çekiyormuş gibi bir görüntü çekiyor. Diyelim ki telefondaki kayıtları bilgisayarınızda izlemek istiyorsunuz. Bu şekilde bir kablo kullanarak şu ışıkları bir yakayım ben. Gece görüşünden çıktı. Telefonunuzun şarj kablosuyla telefonunuzu bilgisayarınıza bağlıyorsunuz. Daha sonra galerideki görüntüleri, videoları bilgisayarınıza aktararak bilgisayar üzerinden buradaki görüntüleri değerlendirebiliyorsunuz, depolayabiliyorsunuz. Profesyonel bir kameradaki görüntü kadar görüntü veriyor diyebilirim. Sağa, sola, aşağı, yukarı buradaki joystick üzerinden kontrol edebiliyoruz. Şu anda aynı zamanda telefon üzerinden kaydımı da yapıyorum. Net bir görüntümüz var arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim size. Görünüyor mu? Gözüküyor. Bu kamerayı sizler de satın alabilirsiniz diye buradaki linki videonun açıklama kısmına bırakacağım. Bu linkten girerek bu veya buna benzer onlarca güvenlik kamerası var. İçlerinden birisini ihtiyacınıza göre, bütçenize göre seçip duvarınıza takarak rahat bir şekilde evinizi bu kameraya teslim edebilirsiniz. Kamera değil, gerçekten gece bekçisi gibi konuşuyor, sesinizi alıyor, sesinizi veriyor, alarm çalıyor. Evet, kapatalım. Komşular polisi aramasınlar. Hareket algılamasını açtığın zaman beni takip ediyor. Ben şu anda gizli bir alana geldim ama hiç benden kaçmaz diyor. Nereye gitsem peşindeyim diyor arkadaşlar. Kardeş buradayım burada. Kafası karıştı. Bu da şimdi diyor ki sen de kardeşim bir yerde durmuyorsun ki. Neyse arkadaşlar, kamerayı ben çok sevdim. Kurulumu çok basit. Bu kamerayı önerir misin Necdet abi? Şiddetle öneririm. Yani evin önüne bir bekçi koymuş gibi, bir güvenlikçi koymuş gibi sizin evinizi koruyup kolluyor. Her türlü hareketi algılıyor. Sizinle haberleşiyor, resim çekiyor, size mesaj atıyor. Bu kameraya ait o kadar çok anlatacak şey var ki, o kadar çok özellik var ki, yani bunu hepsini anlatmaya kalkarsak bir saatimizi alır. Bir saatlik videoyu da kimse izlemez. Özellikle bu Ethernet bağlantısı ayrı bir video konusu. Bilgisayara taktıktan sonra internet üzerinden bu kameralar çalıştırabilecek bir program indirmemiz gerekiyor. O program kurduktan sonra masaüstü bilgisayarımız üzerinden de bu kamerayı uzaktan, yakından, her yerden kontrol edip kayıt ortamları oluşturabiliyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.